Evet, NURCİHAN. Üfle.
<laughs>
Üfle. <laughs> NURCİHAN kaç yaş oldun sen şimdi? Ka- kaç yaş oldun?
Beş.
Bir.
Beş mi?
Bir.
Bir yaşındasın.
Bir değil kızım, beş.
Beş, beş,
Yüksek sesle söyleyeceksin.
Yüksek yüksek sesle söyle.
Ben bir oldum.
Ama tamam.
beş yaş.
Bir değil beş.
Beş.
Beş oldun değil mi?
Ben beş oldum.
Beş.
Senin babanın adı ne?
Bülent Bulut.
Annenin adı ne?
Bilal Yıldız Bulut.
O yıldızı da koyacaksın yani.
<laughs> Herhalde.
<laughs>
Yıldız yok.
Ay bile. <laughs>
Babaannenin adı ne?
Türkiye.
Türkan Bulut. Amcalarının adı ne? Kaç tane amcam var?
Vedat Bulut.
Veda
Bulut.
Kaç tane amcam var?
Bulut.
Kaç tane amcam var?
İki tane.
Ha, ötekisinin adı ne? Küçük amcanın adı ne?
Levent.
Halanın adı ne?
Onu bilemiyor ki. Seringül Ekinci.
Serengül Ekinci Bulut.
Onu demire kızı ona.
Onu demiyor. Niye kızmış?
Babasına kötü kelime kullanır falan. <laughs>
<laughs> Ne dedi senin babana halan?
Yok onu deme Nurcu.
Ne dedi? Çet, e, NURCİHAN bu kim? He?
Kimdi o?
Kim o?
De elini aşağı edip. Aa, o zaman tamam artık.
Tamam, ben çekmiyorum artık sana.
Pastayı alın gidin. <laughs>
Bak bir daha üfleyeceğim ben.
<laughs> Ee,
Dakika başı mı üfleyeceğim? Bu son ama, tamam mı?
son şansını kullanıyorsun. Hadi bakalım.
Böyle dur abi.
Hı.
Yüzü de çöktü.
İnsanı
Vallahi ya.
<laughs>
İnsanı öldü mü de böyle.
Bir tane buna.
Mum yakar.
Tamam abi.
Kolunu yandı.
Hı. He.
Dur şimdi.
Onu bunu.
Hangisi kız? O daha bir defa yanıyor.
Daha yok.
Fazla yanmıyor. Tamam mı? Hızlı hepsini birden üfür. Hadi aşkım. Aferin.
Yaklaş da yaklaş.
Yaklaş.
Korkuyor.
Yakın gel. Ha?
He.
Bir defa da bunu her gayret.
Yaklaş.
<laughs> Bak beraber gel beraber üflüyor ki beraber.
<laughs>
Bak abi böyle. Adam öyle üfler.
Aferin.
Çeksin onu.
Keserken çeksin.
Ha, şimdi gel.
Bak.
Adın ne senin NURCİHAN? Hı?
Cihanara Nur'de.
Cihan Aranur Bulut.
Hı. Cihanı süsleyen ışık.
Orada bir Cemil'in oraya gittik taksi yapan. Kız deyir ki senin adın ne? Deyir ki NURCİHAN Yıldız Bulut. Yıldızı da değil.
Hı.
<laughs>
Yıldızı kim öğretti kız sana?
Allah'tan bilet yok imiş. <laughs>
<laughs> Ondan sonra da deyir ki C Cihanara Bulut.
Kıskanmayı bilir.
Yıldız.
Cihanara.
Üç tabak getireyim. Çok, onlar da çok büyük.
Kes bakayım.
Kestin mi? Şimdi tamam.
Gene kes.
Aferin benim kızım.
Tarih üç Eylül iki bin sekiz Çarşamba.
Anne ben.
Aynı zamanda üç Ramazan bin
Öyle değil.
Durun.
dört yüz yirmi dokuz.
Öyle değil. Şuradan kes.
Ramazan'ın üçüncü günü.
Ya bak orada. Hadi yallah.
Burası mı? Çünkü yazmıyor.
Allah.
Ha, üçüncü günü. Ramazan'ın üçüncü günü.
Tamam. Bu kadar yeter kızım. Bu da amcana.
Tekrar söyle.
Ama hızlı, hızlı söyle.
Hadi hadi. Bak çekmem sonra.
O zaman izin vermem kesmeye.
Ha.
Bismillah.
<laughs> Bağırma tamam.
Allahu Ekber.
Yok abi abartma. <laughs> Gören dostlar ezan, ezan okuyor zannediyor.
<laughs> Sanki koyun kesir. <laughs>